Şimdi bir hikayemiz var. Bu hikaye fırın önünde bekleyen fakir bir kadının hikayesi. Ama lütfen can kulağıyla birlikte hani böyle gönülden dinleyelim bu hikayeyi. Belki herkes payı, payına düşeni alacaktır. Bursa'nın en çok ekmek satan fırınlarından birinin sahibiyim. Her gün satılan binlerce ekmek var. İçeri giren çok olur bu ekmek fırınına. Genelde veririz bedava isteyenlere de. Üst kattayım. Kameralara bakıyorum. Bakıyorum aşağıda bir abla var. İki defa karşı karşıya geliyorum. Kapının önünde on dakikadır duruyor. Gidiyor, tekrar geliyor. Sağa bakıyor, sola bakıyor. Kuyumcu olsak hırsız sanki bizi soyacak. Ama ne öyle bir hali var ne de akılsız. Yani fırını soyacak kadar akılsız değil. Baktım ki ablanın içeri gireceği yok. İndim aşağıya. Geçtim tam karşısına. Ablacığım bir şeye mi baktın dedim. Mahcup gözlerle yok, yok abi rahatsız ettim. Hayırlı işler dedi. Ve yola doğru ilerledi. Elini tutan minik kız çocuğu onu çekiştirip duruyordu. Anne, anne ne olur gitmeyelim, ne olur diyordu. Seslendim ablaya arkasından. Ablacığım, kardeşim bir bakar mısın? Duymamış gibi yaptı. Bir daha seslendim, sesimi yükselttim. Durdu ve dönüp bana baktı. Ablacığım dedim, vaktin varsa buyur içeriye. Konuşmadı, çocuğunun yüzüne baktı, başını salladı ve dükkana adımını attı. Bak abla dedim. Bizim bu dükkana çok ekmek almaya gelen olur. Parasız da alırlar. Biliyorum bazen de beni kandırıyorlar. Ama olsun diyorum. Bu benim bereketim. Binlerce satıyorum. Beni kandırmıyorlar ki. Onlar kendilerini kandırıyorlar. Ama dikkat ettim. Sen üç defa döndün kapıdan. Tam içeri girecekken var mı ihtiyaç ne olur söyle dediğimde yine gittin. Tam o sırada çaylar geldi. Bizim çocuklara işaret ettim. Masaya simit ve poğaça söyledim. Ablacığım önce yiyin sonra konuşalım dedim. O çocuğun ve ablanın çiğnemeden, ağzındaki bitmeden tekrar tekrar ısırışlarına şahit oldum. Poğaçalar ve simitler bir anda tükendi. Aç kardeşim, aç bunlar.
Aç olmasalar böyle yerler mi kuru simiti? Böyle yerler mi kuru poğaçayı? Abla derin bir nefes aldı. İkinciye gelen çaydan yudumladı. Başladı ağlamaya, başladı anlatmaya. Abi, dün eşim eve bir kadın getirdi. Beni de çocuğumla kapının önüne koydu. Evden çıktığımızda ise saat ikiye geliyordu. Önce bir otobüs durağında durduk. Sonra baktım ki başımıza bir hal gelecek. Hemen bir karton buldum çöplükten. Emir Sultan mezarlığına gittik. Çocuğumla orada uyudum. Adam bize beş kuruş vermedi ki. Koydu bizim kapının önüne. Çıktık işte bir mont ve küçük bir çantayla. Acıktık tabii sabah olunca. E küçük, ben dururum da o duramadı ki aç. Buradan böyle simit kokuları, ekmek kokuları yükselince anne ne olur dedi, baktı gözümün içine, bir tane ekmek alalım. Ama yok ki, beş kuruşum yok ki yanımda. Bir akrabam var ama o da çok uzakta. yirmi otuz lira lazım ona gidebilmem için. Adam telefonumu bile vermedi bana. Çünkü satacak besbelli telefonumu. Arayamadım da kimseyi. Acıkınca da kızım da elimden tutup senin fırının önünde öylece durunca girmedim içeriye. İsteyemedim ki. İstemeyi bilmiyorum ki, utandım. Bak, bak nasıl gülüyor evladım. Karnı doydu ya. Sevindirdin ikimizi de. Allah razı olsun. Allah bu dükkanın bereketini arttırsın. Aç kalmak çok zor iş. Bir dilim ekmeğe muhtaç olmak çok zor. Senin dükkanın müşteriyle dolsun dedim. Dedim ki kadına, ablam, annem vefat etti geçen hafta, sizlere ömür. yirmi bir yıldır aynı yerde benim alt katımda oturuyordu. Aklıma orası geldi bir an. İster misin? Hem boş hem eşyalı. Şimdi götürsem bu ablayı, hanım ne der acaba diye düşündüm. Anlattım ablaya durumu. Burada çalışmak ister misin dedim. Çocuğunla gel. Hem karnını doyurursun, hem çocuğuna bir ev. Öylece baktı gözlerime. Zaten başka bir çaresi de yoktu ki. Öyle sevindi ki ayağa kalktı, elimi ayağıma dolandı, elimi öpmek istedi. Ben de o an hemen eşimi aradım. O da çok sevindi. Durumu anlattım. Ben gelip onları arabayla alayım dedi hemen eşim. Üç aydır abla iş saatinde yanımda. Akşam alt katımızda. Çok da mutlular kızıyla. Kira da almıyoruz. Faturalarını biz ödüyoruz. Evladımız da yok bizim. Çocuğumuz olmadı.
Onun evladını da kendi evladımız gibi seviyoruz. Bugün baktım bir kadın, bir kadına iki ekmek verdi abla. Baktım kameralardan istiyorum, parasını da istemedi. Sonra çantasından para alıp hemen kasaya bırakıverdi. O da birine iyilik yapmak istedi anlaşılan. Sesimi çıkarmadım, görmemiş gibi yaptım. Ellerimi açıp Allah'a sonsuz şükrettim. Bunca yıl sonra bana bir kardeş, bir evlat yolladığı için. Rabbim hepimize iyilerden olmayı, hepimizin karşısına iyilerin çıkmasını nasip etsin.
Amin.
Bir de Rabbim hepimize iyilikte yarışmayı nasip etsin.
Amin. <clears throat> Amin.
Bazen paranız pulunuz vardır <clears throat> ama gerçekten helal yolla bu yardımı yapacak kimseyi bulamazsınız.
Ya.
Allah'ım hepimizi yardımda yarıştırsın, bizi kimseye muhtaç etmesin, bir kuru lokmaya muhtaç etmesin inşallah.
Amin. Amin.
Çünkü o kadar önemli ki sevgili seyircilerimiz. Aç kalmayan, aç kalmayanın halinden anlamaz. Nerede bir açlıkla terbiye olan varsa, açlık derdi çeken varsa Rabbim işini kolaylaştırsın.
Zengin fakir için nimettir. Fakir zengin için nimettir kızım. Fakir olmasa ben zekatımı, sadakamı kime vereceğim?
Evet.
Zengin olmasa ben ihtiyacımı nereden temin edeceğim?
Nerede karşılayacağım, doğru.
Evet.
Şimdi iki bin yedi yılına götüreceğim sizi. Tüm İslam alemi ayağa kalktı. Neden ayağa kalktı? iki bin yedi yılında e, Lars Vilks, sözde sanatçı, karikatürist. iki bin yedi yılında, hatırlar mısınız onu?
Nasıl hatırlamam?
Peygamberimize çizdiği karikatürle öyle büyük hakaret etti ki bütün İslam alemi ayağa kalktı. Sonra iki bin yedi yılından beri bu sözde sanatçı tabii köşe bucak saklandı. Sonra vefat etti. Ama nasıl vefat etti? Önce bir izleyelim, sonra yorumu sizden alalım.
Bak şimdi Nur Hanım, hiçbir Müslüman ne Hazreti İsa ne Hazreti Musa hakkında tek kelime laf etmez. Niye? Onlar peygamberdirler. Allah tarafından gönderilmişlerdir. Hiçbir Müslüman esas İncil, esas Tevrat, esas Zebur hakkında hiçbir kelam etmez. Niye? Çünkü onlar Allah tarafından gönderilmiş kitaplardır.
Hı hı.
Ama bu haçlı zihniyeti, bu utanmaz topluluk Hakaretle işi götürür. Hani bir söz vardır bizde. Eşeğine gücü yetmez, palasını döver diye. Dolayısıyla da peygamberle uğraşır, kitapla uğraşır, Kur'an'la uğraşır. Müslümanları aşağılar.
Hı hı.
Yani bir kısım laflar var, söylemek istemiyorum. Ama Allah mühlet verir, mühlet. İhmal etmez Allah. Hak sillesinin yoktur sadası. Bir de vurdu mu yoktur devası demiş atalarımız. Tamam mı kızım? Şeytan ayetleri diye efendim ee, bir adam Kur'an-ı Kerim hakkında çeşitli ayetler hakkında bir şeyler yazdı. Ondan sonra aynen bu mülevves adam gibi gizli yaşamak zorunda kaldı. Gizli yaşamak zorunda kaldı. Bu da şimdi gizli yaşıyordu. Yolda giderken sen misin benim göz bebeğim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hakaret etmek dedi Allah. Buyur dedi, biraz da sen çek bunun cezasını.
Hocam o dönemlerde hatırlıyorum işte yumurta falan fırlattılar ya hani mesela Müslümanları şiddet yanlısı olarak gösterdiler.
Heh. Onun için zaten
Halbuki bilmiyorlar ki Müslümanlık o kadar ince, o kadar hassas bir din ki gerçek bir Müslüman bir karıncayı bile incitemez.
hı, bir şey daha söylüyorum saygıdeğer seyircilerimize. Bizim Beyoğlu'nda olsun, ara sokaklarda olsun. Mesela bugün biz Topkapı'dan geldik. Ben hastanedeydim. Murat beni Topkapı'dan getirdi. Tam surun dibinden geçtik aşağı vatana indik.
Hı hı.
Orada sağda bir kilise var. Çanı duruyor.
Hı hı.
Bak Müslüman altı yedi Eylül hadiseleri hariç Müslümanlar bugüne kadar Türkiye'nin hiçbir yerindeki bir kiliseye taş atmamışlardır. Çakıl taşı atmamışlardır. Oraları ibadethane olarak görürler. İşe yaramasa da, dinleri işe yaramasa da. Ama bu mülevves adamlar Avrupa'da bizim işçilerimizin canını çıkardılar. Çürük dişi olanı ama Almanya'ya götürmediler. Ama bizim neslimiz de, bizim ana atalarımız da ekonomilerini ayağa kaldırdılar. Şimdi de bizimkilerin camileriyle uğraşıyorlar. Niye? Balta kütükten çıktı.
Hı.
Ne demek o? Bize ihtiyaçları kalmadı. Ama Allah bu. Bak evlenmiyorlar. Evlenenler <laughs> çocuk yapmıyor. Bütün korkular ne biliyor musun?
Abu Türkler tavşan gibi çoğalıyorlar. Tamam mı? Yarın öbür gün Almanya'yı, İsviçre'yi, Belçika'yı, Hollanda'yı işgal edecekler. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler.
Ne eylerse güzel eyler. Doğru. Ama şunu şunu dünya bilsin yani.
Ö- Ece, Öcel'in faydası yok. Heh.
Müslümanlıkla şiddet aynı bir arada mümkün değil, durmaz.
Tabii bir arada olmaz. Zaten zaten Avrupalı da onu yaptı bak. Şimdi ben olsun istemiyorum ama Avrupa başkentlerine bak. Bir ikisi hariç, bir ikisi hariç hiç ses seda yok. Herkes sakince yaşıyor. Ama gel Orta Doğu'ya, İran ayrı kaynatıyorlar, Irak'ı ayrı kaynatıyorlar, Suriye'yi aynı kaynat, ayrı kaynatıyorlar, Libya'yı ayrı kaynatıyorlar. Bizi de ayrı kaynatmak istiyorlar.
Ama güçleri yetmeyecek.
Bizi de ayrı kaynatmak istiyorlar. Ama demin dedim ya, zulmün topu var, güllesi var, kalası varsa hakkın da bükülmez kolu, dönmez yüzü vardır. Göz yumma güneşten, ne kadar nuru kararsa sönmez ebedi her gecenin bir gündüzü vardır. Son bir ibare okudum dün internette. Diyor ki dikkat edin, dikkat edin. Hiç kimse bize silah ambargosu koyamıyor. Niye? Çünkü silahımızı kendimiz yapıyoruz. Allah gani gani rahmet etsin. Oğuzhan Asil Türk'ü bir gün mecliste dedi ki ya biz o sizin dediğiniz filan filan tepeye yaya çıkamıyoruz ya ya ya. Oralarda silah aldık, yakaladık bir sürü.
Evet.
Nasıl geliyor oraya? Eşref Bitlis Paşa vardı. Eşref Bitlis Paşa. Ha bu gençler cep telefonuyla uğraşma yerine azıcık okusunlar azıcık. Azıcık ecdadını tanısınlar. O adam dedi ki paket paket P K K'ya ekmek yeme atıyor bu Amerikan gavuru. Haberiniz olsun dedi. İkinci gün adam yediler yediler.
Hocam gençlere illa bir laf söyleyeceksiniz. Böyle böyle yaptınız ya, ona güldüm.
Gençler bak ama bu gençlere biz sahip çıkmalıyız.
Ama oğlum, ama bir şey söyle, doğru ama gençler çok akıllı hocam ya artık.
Heh. Bir ben akılsız demedim be kızım.
Böyle böyle yapıyorsunuz.
<laughs> Evet. Buyur şimdi hadi.
<laughs> Yani iyi ki gençler var.
Evet, bir şey demiyoruz.
Yani ülkemiz onlara emanet.
Ama ben daha iyi olsunlar istiyorum.
Olacaklar inşallah.
İnşallah.
Siz büyüklerimiz onlara güvenin ki biz onlara güvenelim ki.
Ben güveniyorum. Güvenmiyor değilim de. Yani okumuyorlar, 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 ona yanıyorum.
Vallahi Yusuf dedeniz deyince bir şey diyemiyorum gençler. Hani sizi koruyayım diyorum ama.
Evet ha. Ben yetmiş beş yaşına değmiş bir adamım.
Ha.
Masamda üç dört tane ayrı kitap olur. Birinden yorulursam öbürünü okurum. Şimdi son bir kitap okuyorum.
Gençken böyle okuyor muydunuz?
Evet, son bir kitap okuyorum şimdi.
Hayır. Ama sizin zamanınızda hocam internet yoktu ki.
Son, son bir <laughs> son bir kitap okuyorum. Yavuz Bülent Bakiler vardı, Sultan Sivas'tı.
Ha.
O benim canım ciğerim ağabeyimdir. Vay başıma gelenler diye bir kitap yazdı.
Onu da bana gönderdi. Salı gününden beri o kitabı okuyorum. Aman Allah.
Peki.
Ne çılgınlıklar olmuş. Neler neler neler. Evet buyurun.
Evet. E, Allah vatanımızı, milletimizi korusun.
Amin, amin.
E, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bize e, bu sunduğu bu ortamı, çünkü biliyorsunuz gerçekten kolay kazanılmadı bu vatan toprakları. E, koruyalım. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Bugün duamıza bütün şehitlerimizi, Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve sevgili seyircilerimiz, birliğimizi ve dirliğimizi ekleyelim. Ne olur cuma duamıza katılın, olur mu? Şimdi bir telefonumuz var, alalım. Sonrasında da hocam cuma duası yapacak.
Alalım bakalım.
Bir de Hazreti Ali'nin duası var. Hayırlı cumalar efendim, hoş geldiniz.
Alo.
Alo.
Alo. Alo buyurun kızım.
E, siz buyurun efendim, canlı yayındasınız.
Evet ben Balıkesir'den arıyorum.
Evet.
Benim hanımım Hafız. Bizim üç tane üç tane oğlumuz var.
Evet. Allah bağışlasın.
Kapımız, kapımızı açmıyorlar. Hanımı Ümre'ye gönderdim. Ümre'ye gönderdim. Geçirmez dahi benim hanımımı gelmediler. Çok zorumuza gidiyor.
Amcacığım niye gelmiyorlar?
Oğlumun
Niye aramıyorlar çocuklarınız sizi?
aramadıkları şu işte, hiç de bilmiyoruz. Suçumuzun ne olduğunu bilsek başka bir şey istemiyoruz. Vallahi ağlıyoruz gece gündüz.
Ah,
Suçumuzun ne olduğunu bilsek başka bir şey istemiyoruz.
ah canım amcam ya. Üçü de mi hiç gelmiyor?
Birine kefil oldu.
Üçü de mi reddetti sizi?
Evet. Hatta bir tanesi kahvede demiş Kamil, Kamil Ağa geberdiği gün benim doğum günüm demiş. Çok zoruma gidiyor.
Bir dakika, ne demiş?
Geberdiği gün babam demiş benim doğum günüm demiş. Böyle şey söyleme mi?
Söylenir mi amcacığım böyle bir şey? Sen bunu duydun, yıkıldın.
Çok zor ben.
Ah.
Anlayamadım. Kulağım da ağrı diyor, anlayamıyorum.
Diyorum ki amcacığım sen de bunu duydun, yıkıldın tabii. Evladın can parçan. Onun kötü olmasını da istemezsin. Bir evlat babası için bunu söyler mi?
Ya hiç, hiç ister mi ama diyor işte ne bileyim neden diyorlar, neden yapmıyorlar? İşte anası Ümre'ye giderken çocuk geçirmeye gelmez mi?
Haklısınız, haklısınız amcacığım. Peki.
Alo. Sağ ol kızım.
Hocam bakalım ne söyleyecek? Ellerinizden öpüyorum sizi.
İşte ben hocamın sesini duymak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Hocam, hocam bir ses verir misin?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hocam.
Evet.
Teşekkür ederim.
Dinledim, dinledim.
E bir konuşun hocam.
O amcayı dinledim de dinlerken bir şey bulayım da dedim.
Bir sesinizi duymak istiyor.
Onu.
<laughs> Ben de
Alo amcacığım, nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun hocam. Sizi duydum ben. Her hafta sizi dinleyerek rahatlıyoruz.
Allah razı olsun. Şimdi
Başka bir şey yok.
bazı insanların imtihanları zordu, zor.
Allah sizi evlatlarınızla imtihan ediyor. İmtihanı kazanan sizsiniz. Kaybeden de onlar olacaklar. Onun için adamlık yapıp ararlarsa kendi adamlıklarıdır.
Oh.
Aramıyorlarsa adam olmadıkları için aramıyorlar. Onun için anacığıma da selam söyle. Bunları böyle kafanıza takmayın.
Ellerinizden öpüyorum.
Ararlarsa insanlıkları icabı ararlar. Aramıyorlarsa senin öldüğün günü bayram ilan edecekse kendisi dünyaya kazık çakmayacak onun.
<gasps> Tüylerim diken diken oldu.